Hani hesabı ödemeyen bir kaymakam vardı ya. Şu videoyu tekrar vereyim. Bakın size ne anlatacağım. Videoda hatırlarsanız hani kaymakam şeye gidiyor. İşte bir dakika. Nereye kaydetmiştim ben onu şurada? Şurada anlatacağım size zaten şimdi. Bu kaymakam arkadaşlar Yusufeli Kaymakamı Hacı Kerim Meral'den savunma, pişkin savunma diyor. Zaten öyle vermişler. Sabah gazetesi bile öyle vermiş. Özrü kabahatinden beter dedirtti diye. Türkiye'nin konuştuğu kaymakam yeni bir skandala imza attı. Hacı Kerim Meral ilçede yediği döneri beğenmedi. Hesabı ödemeden restoranı terk etti. Tepkiler sonrası kaymakam hakkında
İlçe kaymakamımız ilk defa işletmemize teşrif edip öğlen yemeğini yediler. Arkadaşlarıyla herkese yaptığımız hizmeti onlara da yaptık. Yemeklerini yedikten sonra yanımıza indiler. Kasaya geldi. Yüksek tonda bağırarak ben bu işletmede yemeği beğenmedim, döneri beğenmedim, tatlıyı beğenmedim ve bu yüzden hesap ödemiyorum deyip gideceğini söyledi. Ben de canınız sağ olsun kaymakam Bey, yemeğin parasını ben zaten almam dedim. Kendilerine kolonya ikramında bulundum.
şuradan şöyle küçültelim. Kamu adına beğen butonuna basın dedim ama dinlemediler. <laughs> Güzel espri. Şimdi demiş ki bu kaymakam arkadaşlar, benim yanımda cüzdanım yoktu. Akşam ya da yarın korumaları gönderip hesabı ödeyecekti. Soru belli. Sıradan bir kaymakamın korumaları niye var? Pardon. Sonra ben bunu bir şeyin altına yazmıştım. Tweet'in altına yazmıştım. Oradan da şöyle, o da bir şey mi? İşte karısına, eşine bile koruma bilmem ne veriyorlar diye. Ya hakikaten soru basit. Sıradan bir kaymakam korumaları gönderip falan. Bu ne şaşa ya? Bu nasıl bir devlet anlayışı? Sıradan bir kaymakam kim ki korumaları var? Ben anlamadım. Yani o yüzden bunu vermek istedim size. Hani sıradan bir kaymakam bile koruma, yani düşünün halktan ne kadar kopuk, kaymakamlık gibi bir makamı hani korumalar falan böyle bir şey gören hakikaten insanlar ya yani. Reziller. 70'li 80'li yıllardaki MHP militanlığından kurtulamamış. İlçe müdürü, kamu destekçileri beğenmediği yemeği midesine indirmiş.
Yani oh iyi restoran sahibi ya da müdürü de kimse iyi yapmış, rezil etmiş onu. Vallahi bravo kardeş. Varsa öyle başka gönder. Hepsini yayınlayalım. Mekanın sahibi de bu akşam dönüyormuş. Ortalık karışık vaziyet al. <laughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bahsediyor. Konu gelmiyor mu demiş birisi. Ne anlamda söyledi anlamadım. Demoralizeye itilen halka birkaç simgeyle seslenmek yetiyorsa çok karışık yazmış. Acaba birileri dünyada hem kanunları hem dönemleri tarihe yazmak için mi çaba gösteriyor? Hayatı Dilan Polat kadar korkusuz ve hesapsız yaşamak isterdim. İşte bazıları Ankara'da deneyimlemeye gayret ediyorlar. Bahçeli Erdoğan'ı radikalleştirip ülkeye zarar veriyor. Amacı ne? Vallahi amacı kendine ihtiyaç duyulması sonsuza kadar herhalde. Ya da Erdoğan'dan öyle kurtulmak. Hani herkes birbirinden kurtulmaya çalıştığı bu yerde kim kimden nasıl kurtuluyor? Vallahi bu oyunda perde nasıl inecek ben çok merak ediyorum. Yani ittifakta bir şekilde şey kopacak, o kesin. Yani ama hangi olayla kopacak göreceğiz. Emekli ikramiyeleri neden 5000 TL ikramiye alıyordu? Çalışan emekli neden alınamıyor? Bunu sorarsan arkadaşım sevinirim. Onlara soruyoruz da bir cevabı yok. Aman iç savaş çıkmasın, iki tarafta legal veya illegal silahlı güç demiş. İyi yayınlar diyen var. Bu yüzyılda olanlara inanmak, görüntülü telefonların olmayacağına inanmak gibi bir şey. Tarih kitapları ve din kitapları çok iyi incelemek gerekir. Teşekkür ziyareti demiş birisi. Neye dönüşüyorsak adını koymak gerek artık diyen var. Sinan Ateş'in olayı da çözülecek bu gidişle. Sadece zaman. Bir taraftan da biliyorsunuz onu söylemeyi unuttum. Ali Yerlikaya da o olayla ilgileniyor. Ama Bahçeli hatırlarsanız olayın ismi en önemli geçenlerden birini mecliste danışmanı yapıyor. Yani çok ciddi bir şey var burada. Bence herhalde bu bir ara hani Bahçeli ile Erdoğan görüşmüşlerdi ya. Herhalde bu anlamda bir görüşme olduğu şu an daha da netleşiyor arkadaşlar. Bu vesilelerle ve o görüşmede herhalde ya Erdoğan üç maymunu mu oynadı? Ben bilmiyorum arkadaşlar, yapmış haberim yok, vardır yani öyle derler. Onu mu oynadı da Bahçeli arkasından madem öyle gel böyle meselesi yapıyor. Göreceğiz. Neymiş? Cankat Doğu Perinçek telif atmasın Bahar Hanım demiş birisi. Hobi, Soner İftar TV program yap diyen var. Hobi olarak anlamadım. Özgür Özel'in genel başkan olarak ilk büyük sınavı AYM Yargıtay krizi.
Valla aslında biliyor musunuz şu anda CHP'nin yaptığı şey Erdoğan'ın elini rahatlatır. Yani neden rahatlatır? Çünkü kendisi alenen eğer tabii bizim konuştuğumuz ve düşündüğümüz gibi ise buna karşı çıkamayacağı için şu anda CHP'nin yaptığı şey Erdoğan'ın elini rahatlatır olsa olsa diye düşünüyorum. Eğer normalleşme isteyen bir pozisyon varsa. Ama resmen farkındaysanız bakın seçimlerden itibaren resmen o normalleşme göstergelerine veya görüntülerine resmen frene basıldı gibi. Farkında değil misiniz? Hani seçimin hemen ardından bir normalleşme halleri, havaları vardı. Abi Mehmet Şimşek, Gaye Erkan'la beraber kapı kapı para aramasın o zamanlar. Desinler ki biz Evliya Çelebi gibi gezmeye çıkıyoruz ya, boş ver para da ne aman, para bizim şey olsun. Onların parası varsa bizim Allah'ımız var desinler. Öyle demişlerdi ya bir ara. Ay bayağı uzattım. Kusura bakmayın ama konu çok uzundu. Tabii bu konuyu öyle ya da böyle konuşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarınız çok önemli. Siz de katılıp katılmadığınızı yazın. Beğenmeyi unutmayın. Yarın akşam görüşürüz. Herkese iyi akşamlar.